Ve yine geçen hafta çok keyifli bir sohbet yapmıştık. Kalp ve damar cerrahisi uzmanı, benim çok sevdiğim, sizlerin de yakından tanıdığı doçent doktor Mahmut Akyıldız hocamızın sohbetinin kısa bir bandıyla sizlerle tekrar birlikte olacağız. Efendim bizler için çok değerli, konusunda çok uzman, burada çok keyifli sohbetler yaptığımız ve gene özlediğimiz doktorlarımızdan kalp damar cerrahisi uzmanı operatör doktor Mahmut hocamız bizlerle. Hocam hoş geldiniz, ayaklarınıza sağlık.
Hoş bulduk.
E, kapakla başlamak istiyoruz. Hatta öncelikle kalp kapak hastalıkları nelerdir diye başlamak istiyoruz.
Kapak e, hastalıkları ile ilgili. Şimdi kapak e, bildiğiniz gibi e, seyircilerimiz de tabii birçoğu biliyordur. E, kalp e, dört iki katlı e, bitişik villa gibi düşünürsek dört tane kapak içeriyor. Bu kapaklar e, iki tanesi kalbin içinde, üst odalarla alt odalar arasında, iki tanesi de büyük damarların ağzında bulunuyor. Bu kapakların sağlıklı bir şekilde görev yapması, yani yeteri miktarda açılması, kan geçişine izin verdikten sonra sağlıklı bir şekilde geri kan kaçırmadan kapanması gerekiyor. Eğer bu işte bir aksama, bir problem olursa ne olur? Bir takım problemler ortaya çıkıyor ki bunlar tabii hangi kapakta olduğuna bağlı, kapaktaki problemin derecesine bağlı olarak da değişir. Darlık mı, yetmezlik mi, hangi kapak, bunlar önemli. Tabii biz bunlara göre e, ne yapıyoruz? Bir takım e, tanı yöntemleriyle önce hastanın şikayetlerinden başlayarak ekokardiyografi dediğimiz kalp ultrasonuyla tanı konuluyor. Daha sonra biz cerrahlar olarak da bu arızaları düzeltmeye çalışıyoruz. Mesela çalışan kalpte bypass. Hı hı. Kalbi durdurmadan yapılan bypass nedir? Normalde biliyorsunuz hastanın kalbi durdurulur. Kalp akciğer makinesine bağlanır ve işlem yaptıktan sonra, bittikten sonra tekrar tersine döndürülür. Ama çalışan kalpte bypass dediğimiz zaman kalbi durdurmadan çalışırken kalbin üzerindeki bir buçuk iki milimetrelik damarlara bypass yapıyorsunuz.
Bu yöntem daha zor diye biliyoruz biz.
Kesinlikle. Kesinlikle zor ama e, biraz önce şöyle, tabii bunlar tim, e, ekip işi.
Sonrası için mi?
Bu konuda profesyonelleşmiş bir anestezi, profen, e, profesyonelleşmiş bir perfüzyonist ve cerrahi tim, ekip olduğu zaman ve yaptıkça tabii ki bir süre sonra bakıyorsunuz ki sizin çok zor gördüğünüz, hayal edemeyeceğiniz işi insanlar oturuyorlar burada bilgisayarın başında iki bin sene, iki, iki bin yıl giderek bir yere haritayı uzay aracına indiriyorlar.
Gerçekten.
Hocam çok merak, merak edilen bir şey olduğu için lafınızı böldüm, çok affedersiniz.
Şimdi,
Ee, şimdi mesela diğer cerrahi kısmında işin büyük ve küçük kesi boyutları var mesela bizim gözle görebileceğimiz. Ama bu çalışan ve duran kalp kısmında sonrasında bize ne gibi artılar oluyor? Çalışan kalbe bypass yaptığımız zaman.
şimdi şöyle, çalışan kalpte E, normalde e, kalbin üzerindeki damarları değiştiriyoruz. Tıkalı olan damarlara köprü ama bypass köprü ameliyatı yapıyoruz. Aslında kalbi durdurduğumuz zaman o bildiğiniz kalp cerrahisindeki e, istenmeyen durumların birçoğu kalp akciğer makinesinin yan etkileri. O makine bin dokuz yüz altmış yılında her gün upgrade ediliyor, geliştiriliyor. Ama yine de ne oluyor? Sizin kanınız sizin vücudunuzda yabancı bir yüzeyle temas ediyor. Toplar damarla gelen kan hortumlarla alınıyor, bir makineye gidiyor. Orada bir makinede bu oksijenleniyor. Oradan diğer makineye geçiyor. Oradan tekrar sizin bedeninize pompalanıyor. Sizin kanınız, bedeniniz, bilinciniz onun bu işin mantıkla yapıldığını bilmez. O yabancı bir yüzeyle temas ettiği zaman onu düşman olarak görür. O hortumları, o makineyi, o akciğeri, bütün sistem alarma geçer. Olağanüstü bir hale geçer. Ne olur? Bütün immün sistem, savunma sistemi, pıhtılaşma sistemi, endokrin iç salgı bezi sistemi, bütün sistem alarma geçer ve o üç dört saat içinde vücudunuzda bir olağanüstü, alt üst, bütün sistem bozulur.
Şimdi e, birincisi bu koltuk altından yapılan e, kalp e, kapağı ameliyatının e, ne gibi değişiklikler e, yaptığından yine bahsetmek istiyoruz.
Anladım.
Daha önceki programlarda da konuşmuştuk ama neden tercih ediliyor? Ne gibi e, farklılıklar yaratıyor hayatımızda?
Evet. Şimdi burada üç tane şey önemli. Tabii ki sürekli olarak hastalarla da şey yapıyoruz. Bu e, yönteme hastalar tarafından artık bu yöntemi öğrendikten sonra bir hastanın e, iman tahtasını burayı boydan boya açtırması beklenemez. Ama şöyle de bir şey var. E, tabii ki e, sisteme, yönteme yabancı olan veya yöntem hakkında yeteri kadar bilgi ve birikimi olmayan meslektaşlarımızın da bakış açısı çoğu zaman çok sıcak olmuyor.
Kesinlikle. Hocam çok teşekkür ediyoruz. Ayaklarınıza sağlık,
Ayaklarınıza sağlık hocam.
Ben de size teşekkür ediyorum.
ağzınıza sağlık. Yeniden inşallah sizi ağırlarız.
Sağ olun. İnşallah.